BilgiTechno.com hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erdal ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusu Minecraft Continuum Shader Pack nasıl yapılır bunu göstereceğim. Tabii ki de gerekli dosyalarımız ve oyunu oynayabilmeniz için de aynı zamanda her zamanki gibi video altında gerekli linkler mevcut olacak. Web sayfamızdan indirebileceksiniz arkadaşlar. Hem oyunu hem de modu sorunsuz bir şekilde. Bunu aynı zamanda da kurulumunu size göstereceğim. Bunu beraber yapacağız. Oyunumuz hazır. Daha önceki videomuzda realistik grafik modunu yapmıştık. Şuraya bir yere koyacağım, videodan da takip edip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi web sayfamızdan indirdiniz oyunu. Girdik içine. Tabi bu paket arkadaşlar realistik mod uygulaması var. 1.14.4 Extreme'e geliyorum. Çalıştır diyorum. Şunu kapatayım. Play diyorum. Oyunuma giriş yapıyorum. Tekrardan altını çiziyorum. Bir sonraki videomuzu izleyerek bunun kurulumunu da oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tabi kuantumu yapmadan önce aradaki farkları size göstereceğim. Önce normal bir haritada, bir önceki videomuzun haritasında hiç değiştirmeden gireceğiz arkadaşlar. Hemen tekli oyuncu diyorum. Normal haritamıza giriyoruz. Ona göre yaptıktan sonra da aradaki farkları size göstereceğim. Ne işe ne iş ne ne değil yalnız ne uzatarak söylüyorum. Yutuyorum artık bazı kelimeleri. Neden bilmiyorum. Neye işe yaradıklarını göstereceğim. Öncelikle ağaca bakalım. Ağaç sabit. Böyle normal blok şeklinde duruyor. Suya bakıyoruz. Su normal akıntısında. Böyle sadece böyle gidiyor. Ve şimdi bunu yaptıktan sonra nasıl olacağına bakacağız arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyoruz? ESC'ye basıyoruz. Seçenekler, görüntü ayarları, gölgeler diyorum. Shader dosyası. Şunu küçültüp aşağı indiriyorum. Benim aşağıda vermiş olduğum dosyayı buradaki çıkacak olan yere kopyala yapıştır yapabilirsiniz veya sürükleyip atabilirsiniz. Ben ekstra bulunması için kopyala yapıştır yapıyorum. Dosyamı kapattım. Tekrar buraya geldim. Buraya bana Quantum Pack'i attı. Üstüne çift tıklıyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. ESC'me bastım. Oyuna geri döndüm. Şimdi neler oldu? Bakın. Ağaca bakın. Dalgalanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Konuşamıyorum yine ya. Aya bakıyoruz. Ve denize bakıyoruz. Daha deminki nasıldı? Şimdi nasıl arkadaşlar? Evimize bakalım. Bir önceki realistik moddan kalma evimiz bu. Yerlere bakıyoruz. Suya bakıyoruz. Gerçekten çok iyi değil mi? Fazlasıyla iyi.
Uzaklardaki ışıkları görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de gündüz gözüyle bakalım biz buna. Şuraya hemen ben bir yatak atayım. Vazgeçilmez Minecraft'ın yatağı. Şuraya koydum. Bir uyuyalım bakalım. Bir de gündüz gözüyle bakalım etrafı. Evet. Hava aydınlandı. Çıkalım dışarı. Hello. Domuzcuk. Nereye gidiyorsun? Günaydın. Good morning. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Denizin dalgalanması. Çimenlerin burada oluşan çiçeklerin dalgalanmasını. Onun dışında ağaçların dalgalanmasını. Biraz da şöyle uzaklara gidelim. Şöyle bakalım. Yani şuradan şu yansımayı bile görebiliyorsunuz zaten. Çiçeklere bakmak istiyorum ben. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda tam böyle bir deniz manzarası gibi bir eklentimiz olmuş oldu. Aradaki farkı anlamış oldunuz. Yalnız buraya da böyle kendimize havuz gibi şey yapabiliriz aslında. Burası güzel oldu. Bütün videoları burada çekeceğim artık Minecraft ile ilgili. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim diyerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.